Muğla'nın Fethiye ilçesinde dünyaca ünlü Ölüdeniz Plajı, Fethiye'de sıcaklıkların otuz beş derecenin üzerinde seyretmesinden dolayı rağbet görmeye devam ediyor. Plajda garsonluk yapan turizm personelleri sezonun gidişatından dolayı mutlu.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz seni?
Merhaba, ben Emre. Limon Beach'te çalışıyorum. Garsonluk yapıyorum.
Evet Emre, e, Temmuz ayı bitti, Ağustos'a girdik. E, nasıl gidiyor? Plaja talep nedir?
Vallahi her şey yolunda. Beklediğimiz gibi her şey yolunda gidiyor. Sadece biraz havalar sıcak. Sıcaklarla mücadele ediyoruz. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Limon Beach'te her şey yolunda gidiyor şu an.
Hangi milletten insanlar geliyor böyle gördüğünüz kadarıyla?
Genelde e, İngiliz ağırlıklı çalışıyoruz. İngiltere'den çok insanlar geliyor. İrlanda olsun, Kuzey İrlanda olsun, Birleşik Krallık olsun. Oradan çok insan geliyor. Onun haricinde Rus misafirlerimiz var, Alman misafirlerimiz var. Yani Fethiye dünya, Ölüdeniz'e dünyanın her yerinden insan geliyor ama genellikle İngiliz ağırlıklı.
Yaş grubuna baktığımızda yaş grupları nasıl?
Ya yaş grubu biraz genelde biraz büyük oluyor. elli yaş üstü diyebilirim. Buraya yaşlı insanlar daha çok tercih ediyor.
İngilizler de var o herhalde.
Evet, aynen İngilizler.
Gençler geliyor mu?
Gençler, yerli misafirlerimiz genelde genç oluyor. Ee, işte gurbette yaşayan insanlar, Almanya'da, Fransa'da genellikle genç misafirlerimiz gurbetçi oluyor.
Plaj kaça kadar açık?
Plajımız akşam yediye kadar açık. Akşam yediye kadar servis veriyoruz. Akşam yediden sonra self servis olarak devam ediyoruz.
Restoran kaça kadar?
Restoran gece on ikiye kadar servisimiz devam ediyor.
Teşekkür ederiz.